Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir değil, iki değil, üç değil, tam 4 ayrı sistemle karşınızdayız. Tabi bu videoda ben sadece bir tanesini inceliyor olacağım. Çünkü dördünü bir incelemem neredeyse mümkün değil. Bakın itopya.com işbirliğiyle çok güzel sistemler oluşturduk. Hatta vereceğimiz linkte yer alacak sistemlerden bir tanesi RTX 4080 süper ekran kartına, Z790 anakarta ve 12900KF işlemciye sahip olacak. Masamda da fark etmişsinizdir. Bir yanda B760M var, öbür yanda Z790 var abi. Hani maksat anakartı göstermek tabii ki de. Öbür sistemlerden biri 12700KF işlemci, B760 anakart ve RTX 4070 Ti Süper. Yani üst seviye donanımlar kullanıldı arkadaşlar. Sıvı soğutma falan ne ararsanız var. Bir tane de fantazi yapıp RTX 4090'lı sistem ekleyelim dedik. Onda da Z790 anakart ve 14900K işlemci olacak. Ve fiyatları da gayet iyi olacak arkadaşlar. Önümde duran, yani videoda incelediğimiz sistemde ise 14400F işlemci ve RTX 4070 var. Toplam hepsi dahil olmak üzere stok 150 ve fiyatı ise 41.999 TL. Fakat dediğim gibi anakartı üst seviye, sıvı soğutması var, işte 1 TB'lık MX'i var. Hepsini şimdi görüyor olacaksınız. Giriş seviyesi bir anakart kullanmak yerine Gigabyte'ın B760M Gaming X AX modeline yer verdik arkadaşlar. Bu anakart Micro ATX standardında fakat MOSFET tarafında güçlü soğutucular barındırıyor. Bu sayede üst seviye işlemcileri de kullanabiliyorsunuz. Üzerinde 4 adet bellek slotu var. 128 GB'a kadar RAM'ler takabiliyorsunuz. 2 adet NVMe M.2 desteği, gayet güzel dolu dolu bir anakart. Kaldı ki Wi-Fi var abi anakartta. Hem de Wi-Fi 6 arkadaşlar. Genelde bu tür sistemler yaptığımız zaman fiyatı düşürmek için Wi-Fi olmayan daha ucuz model anakartlara yer veriyoruz. Ama dedik ki biz bu sefer dolu dolu bir sistem yapalım. Önerilerim falan da olacak ki işlemci tarafında göreceksiniz arkadaşlar. Bu anakartla beraber Intel'in LGA 1700 soket yapısına sahip Core i5 14400F işlemcisini kullandık. Bu işlemci 6 tane performans, 4 tane de verimlilik çekirdeği barındırıyor. Yani toplamda 10 çekirdek, 16 izlekli bir canavar. 12400F ile falan kıyaslamayın bunu arkadaşlar. RTX 4070'e dar boğaz yapmıyor. Ama önerim olacak demiştim ya sizlere. Bütçeniz varsa özelleştirme kısmında işlemciyi 14600 yapabilirsiniz abi ki daha ileriye dönük bir sistem olur. Şiddetle de tavsiye ediyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Biz bu işlemciye gittik 240'lık sıvı soğutma taktık abi. Game Booster'ın Titan 240 modelini görüyorsunuz önümde ama sistemlerde farklı bir modeli de yer alabilir, aklınızda bulunsun. Yani stoktan dolayı sıvı soğutmanın modeli değişebilir. Bu sıvı soğutucu 14400F'i aşırı derecede buz gibi çalıştırıyor. Oyun testlerinde göreceksiniz 50 derece 55'i geçmedi abi. Ama sizlere dedim ya şiddetle bir üst model işlemciye upgrade edin diye. İşte sıvı soğutmayı da bunu düşünerek koyduk arkadaşlar. Yani Sen işlemcini kalkıp 14600 yaptığın zaman sıvı soğutucu veya ekstra soğutucu almana gerek olmayacak. Güzel bir sıvı soğutucu sistemde yer alacak arkadaşlar. Sonrasında anakartla beraber kullandığım RAM'lere geliyorum. G.Skill'in Ripjaws S5 adındaki 5600 MHz frekansta 16 GB RAM'leri var. DDR5 RAM'ler bunlar. Ve her biri 16 GB arkadaşlar. Toplamda 32 GB RAM var bu sistemde. Öyle 16 yapalım da fiyatı düşürelim, millete verelim demedik yani. 32 GB'ı da artık kimse de isyan edemez. Ha yetmiyor dersen iki tane boş slot daha var abi, git bir 32 daha eklesen. Sonrasında geliyoruz depolama kısmına. Kioxia'nın Exceria Plus serisi 5000 MB okuma yazma oranlarına ulaşabilen 1 TB'lık M.2 SSD'si var. Ki görebileceğiniz gibi anakartın birinci NVMe M.2 slotunda bildiğiniz alüminyum soğutucu bulunuyor. Bu sayede yüksek okuma yazma hızlarını destekleyen M.2 SSD'leriniz bu anakartla daha serin çalışıyor. Yani kullandığımız anakart öyle yabana atılır bir model değil arkadaşlar. Tabii ki bu donanımla beraber ekran kartımızda ne oluyor arkadaşlar? Gigabyte'ın RTX 4070'i. WindForce OG 12 GB arkadaşlar. Bu toplamda 3 adet fan yer alıyor. Direct Touch dediğimiz soğutma yapısına da sahip ve oyunlarda göreceksiniz arkadaşlar, ekran kartı 60 derecenin üstüne neredeyse çıkmıyor. Ciddi anlamda piyasada gördüğüm neredeyse en serin çalışan RTX 4070'lerden biri oldu bu. Ayrıca sunmuş olduğu performanstan bahsetmeme ne kadar gerek var bilmiyorum ama hem ışın izleme tarafında gayet başarılı sonuçlar elde ediyor hem de DLSS yer aldığından ötürü DLSS 3.0'da oyunlarda 2K'da yüksek FPS değerleri alıyorsunuz. Dediğim gibi hepsini göreceksiniz. Tüm bu bileşenleri topladığımız kasaysa Bitfenix'in Grafi modeli. Ön panel boydan boya mesh ızgara barındırıyor. Kasa içine gayet iyi hava akışı sağlayabiliyor. Zaten 3 tane 120 milim fan takılı durumda. Yan panelinde temperli bir cam da var. Bilerek bu kasayı tercih ettik çünkü sıvı soğutma takacağımız için biraz daha geniş olmasını istiyorduk. Bütçe dostu kasaların çoğuna 240 milimlik sıvı soğutmayı kolay kolay üst panele takamıyoruz ne yazık ki. Ama bu kasada böyle bir sorun zaten yaşamadık. Ayrıca dahili olarak 750 wattlık 80 Plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı da var. Hem işlemciye hem de ekran kartına rahatlıkla yetiyor. Hatta şunu belirteyim, işlemci 14600K bile yapsan güç kaynağını değiştirmene 1 gram gerek yok. Çünkü kullanılan ekran kartı 200-250 wattlık power limitlerine anca sahip. İşlemci deseniz 14600K 150 watt çekse bile 750 watt rahatlıkla sizlere yeter de artar diyorum ve vakit kaybetmeden canlı oyun testlerine geçiyorum. Aa, ulan tam ben kill aldım, başkası beni öldürdü. Neyse, ilk oyunum CS 2-0 arkadaşlar. Şurada birim vardı lan.
Yok neyse devam et. 260-300 FPS alıyoruz. Bakın 2K'da ve en yüksek ayarlarda oynuyorum Allah'ım ya Rabbim. Ekran kartı %80 yüklere ulaşıyor. Şurada mıydı o? Hop öyle vururum işte. Hop öyle alırım işte. Hop skopsuz. Ulan bazen güzel oynuyorum ben de ha. O kadar Levon abinizi gömmeyin yani. Abi dandik oynuyorsun falan deyip. Neyse ekran kartı buz gibi, değinmeme gerek bile yok. Allah Allah şurada biri vardı. Ay öldüm, yapacak bir şey yok. 14400F gayet yetiyor abi bu sisteme ama sıvı soğutma koyduk arkadaşlar. Neden koyduk? Muhakkak yükseltmenizi önerdiğim için koyduk arkadaşlar. Hoppa. Bak ekran kartı CS'de 5 GB belleğini harcıyor. Ah öldüm, yapacak bir şey yok. 150 wattlık bir güç tüketimine çıkıyor. Sistemi yüke sokan oyunlarda bu değer biraz daha artacak tabii ki de arkadaşlar. Hani CS ekran kartını işlemciyi aynı anda sömüren bir oyun değil sonuçta. Biraz daha devam edelim, hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü vaktim yok. Allah Allah, yapacak bir şey yok. İşlemci de zaten 40 dereceyi 45 dereceyi adam akıllı geçmiyor. Şaka gibi bir oran gerçekten. Yani 240'lık sıvı soğutma bu işlemciye bayağı fazla arkadaşlar. Benden size söylemesi, yine öldüm abi. 14400F'in bu arada darboğaz yapmamasının sebebi neydi? Verimlilik çekirdeklerinde yer alması. Yani performans ve verimlilik çekirdeklerini birleştirdiğin zaman 10 çekirdekli bir işlemci oluyor bu arkadaşlar. O sebepten ötürü bir darboğaz oluşturmuyor. Ama yine de yani CS'de bile %50 yüklere çıktığını sizler de şu şekilde gördünüz güzel kardeşlerim. Yine öldüm, yapacak bir şey yok. Neyse ben lafı çok uzatmayayım. Hızlı hızlı geçeceğim oyun testlerini. Maksat değerleri görmenizdi. Zaten 300 FPS civarı değeri CS 2.0'da 2K'da veriyor. Şimdi yüke sokan oyunlara doğru geçeyim. Valorant falan oyun testlerine eklemedim arkadaşlar. Çünkü Valorant böyle bir sistemle 2K'da bile 400-500 FPS verir. O yüzden sistemi yüke sokan oyunlarla devam ediyorum. Bakın God of War'ı açtım. Ultra ayarlardayım. Şöyle bir dakika kameramın odağını ortaya alayım. Ultra. Geri geliyorum görüntüde. 2K çözünürlük ama bu oyunda da DLSS desteği vardı. Ve DLSS'i ise kalite moduna aldım arkadaşlar. Şimdi S diyorum. Oyuna kaldığım yerden devam ediyorum. Ayarlar kendine bir gelecek zaten. Hop. Bakın ekran kartı %100 yükte 60 derece sıcaklıkta 100-120 FPS üstünü rahatlıkla veriyor. Hatta 150'ye çıktı. Bu oyunda ayarlar biraz geç algılanıyor abi. 5 GB bellek harcıyor. 196 Watt güç tüketiyor. Yani 200 Watt diyelim biz ona. Hani düzleyelim abi.
Ya ama abi canlı kaliteye baksanıza. İşlemci deseniz %50, %60 yüklerde 46-47 derecede. Hiç sıcaklığına değinmeyeceğim bile artık abi. 4 GHz frekansa çalışıyor. 50 wattlık bir güç tüketiyor. Zaten ne demiştik? 14400F işlemci 6 tane performans çekirdeği ve 4 tane de verimlilik çekirdeği barındırıyor. Totalde 10 çekirdek olduğundan dolayı darboğaz yapmıyor RTX 4070 ekran kartına. O herif dibime gelmiş. Hani izlek olaraksa 16 izlek var abi. Bence mis gibi. Fakat üstüne basa basa vurgulayayım. Bütçeniz varsa 14.600 falan alın arkadaşlar. Muazzam ötesi bir sistem olur. Benden size söylemesi veya diğer sistemleri de değerlendirebilirsiniz. Bu size kalmış. Neyse, yüke sokan oyunlarda hikayeyle bol bol test yaptık sizlere diyorum ve bu oyunu da burada kapatıyorum. Şimdi Cyberpunk 2077'yi açtım. 2560'a 1440 piksel 2K çözünürlüğündeyiz. Zaten kullandığım monitör de o çözünürlükte. Üstte custom yazdığına bakmayın. Aşağı indiğimde high ve ultra ayarlarda olduğunu görüyorsunuz. Ultra'da zaten tüm ayarlar en yüksekte. Bu oyunda da DLSS desteği var. DLSS auto modda çünkü Frame Generation'ı açtık arkadaşlar. Bunun bir üst kademesi daha var ama hiç gerek yok o kadar. Şöyle geri geleyim. Oyuna kaldığım yerden devam edeyim. Bak 150 FPS ile başladık abi. Görüyorsun. Ekran kartı %97-98 yüklerde. Şarjör dur X yapayım. Cam basayım. Şöyle bir kaçayım Yusuf Yusuf abi. 57 derece 58 derece sıcaklıklarda acayip iyi ya. Ekran kartı yani Gigabyte'ın RTX 4070'i ciddi anlamda buz gibi çalışıyor. 8 GB'a yakın bellek harcıyor. Allah'ım Allah'ım hadi şarjör şarjör şarjör. Evet 190 wattlık güç tüketimlerine çıktı. Siz de görüyorsunuz. Lan araba mı çarptı, ne oldu? XXX. Ekran kartının fanı 1460 RPM'lerde yine çok dönmüyor. İşlemci deseniz <laughs> 45-46 derece abi, çok çok komik bir şey oldu bu ya. Sıvı soğutmayla. Bir dar boğazda yok. %55 %56 yüklerde 4000 MHz 4100 MHz frekanslarda. Bu da gayet normal. Sonuçta bu işlemci streste yük altındayken daha yüksek frekanslara çıkmıyor. Çoklu çekirdeklerde 43 Watt 44 Watt'ta güç tüketiyor. Sistemin toplam harcadığı RAM ise şu an 15 GB. Yani neredeyse en tepesine dayanmışız. Ve Cyberpunk'ı da burada kapatıyorum. 2K'da 150 FPS'i ultra ayarlarda veriyor abi. Daha ne olsun. Geldim Spider-Man'e. Oyun görebildiğiniz gibi very high'da, yani en yüksekte. Display tarafına geldiğimde 2560'a 1440 yani 2K çözünürlüğünde oynuyoruz. Bu ekran kartının hakkı zaten odur. Alta indiğimde ise DLSS Frame Generation açık ve DLSS'im kalite modunda arkadaşlar. Nvidia'nın RTX 4070 ekran kartının zaten DLSS performansıyla daha yüksek FPS'ler sunduğunu biliyorsunuz ama şu göstergeyi benim 2 dakika büyütmem lazım. Harbiden küçük kalmış ya.
Yapacak bir şey yok. Şunu şöyle büyüteyim abi göstergeyi. Okey. Oyuna tekrardan geleyim. Dev gibi yaptım. Şimdi geliyorum oyuna. Hoppa. Evet. Bak abi 165 FPS mis gibi ya. İşlemci pardon, ekran kartı %94'lerde ve 55 derece sıcaklıkta buz gibi çalışıyor. Şöyle 3 diyelim. Hadi hadi. Aa, patates oluyordum neredeyse. Ulan hadi be. Bak 9.8 GB belleğini harcıyoruz abi. Ve ona rağmen... Ya niye beni öldürüyorlar bunlar böyle? Şuradan yukarı kaçayım abi. Ona rağmen 165 wattlık bir güç tüketim var ekran kartına ve fanlar 1300 RPM'de. Son hızda dönmüyor bile. O kadar serin çalışıyor ekran kartı abi. İşlemciye geliyorsun %75 yüklerde. Çok ahım şahım darboğaz zaten oluşmuyor ama şu an buz gibi arkadaşlar. Ne oldu lan oyuna? Dur bakayım ne diyor? Space'e bas diyor. Aktif bilmem ne diyor. Neyse, Spider-Man'de sonuçta 160 FPS'i 2K'da ultra ayarlarda alıyorsunuz arkadaşlar. Bence gayet güzel değerler bunlar. İşlemci tarafındaysa şiddetle bir üst seviye model bir işlemciye geçmeniz sistemin daha uzun ömürlü olmasını da sağlar diyorum. Ve oyun testlerini burada da sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, itopya.com ile oluşturmuş olduğumuz modart x19 sistem serisi görebildiğiniz gibiydi. Zaten çoğu parçalarını da anlatmış oldum sizlere. Bizim videoda incelediğimiz sistemin sıcaklık ve performans değerini gördünüz. Yani 2K'da ciddi anlamda çok iyi FPS değerleri verebiliyor. Serinlik tarafında da gayet başarılı. Ekran kartı 60 dereceleri kolay kolay geçmiyor ve fanları 1300-1500 RPM'lerin üstüne bile çıkmadı. Yani kasanın hava akışı çok iyi. İşlemci tarafına değinmemeye çok gerek yok çünkü yani 240 milimlik sıvı soğutucu var abi şu işlemcide. Bir zahmet şu işlemci 50 derecede çalışsın. Üstüne tekrardan basarak vurguluyorum arkadaşlar. Kasada 240 milimlik bir sıvı soğutma olacak. Bütçeniz varsa bu sisteme gidin, 14600K işlemci alın. Muazzam ötesi olur. Ama paran yoksa, bütçen sadece buna yetiyorsa işlemciyi sonradan da yükseltebilirsin. Bu sana kalmış güzel kardeşim. Açıkçası başka değinecek bir şey kalmadı. Fiyatı tekrarlayayım. Diğer sistemlerin fiyatını zaten site üzerinde görürsünüz. Bu sistemin fiyatı ise 41.999 TL olacak. Tüm sistemlerin toplam stoğu ise 150. Bence ihtiyacı olanlar değerlendirsin. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.